Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Serdar Kırmaz. Yepyeni bir P U B G oyuncusuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün ee, sizlere on sekizinci sezon rank kasma taktiklerini göstereceğim. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Sizler de benim karşı için bir abone ol tuşuna basabilirsiniz. Zaten ücretsiz. Benim bazı hayallerim var, hedeflerim var. Sizler de o hedeflerime yardımcı olmak için bir ücretsiz abone ol tuşuna basıp like tuşuna da basabilirsiniz. O zaman hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar şu an birinci taktik olarak saymıyorum ama yani bonus taktik olarak, birinci taktik olarak da sayabiliriz. Birinci taktiğimiz sunucu değiştirme. Nasıl? Ee, sunucu değiştirme derken ayarlardan kendi sunucumuzu değiştirmeyeceğiz. Arkadaşlar şimdi biz mesela Orta Doğu'da mı kasacağız? Ee, bir arkadaşınız, kardeşiniz, te, o te, oynayacağınız kişi yani arkadaşınız sunucusu böyle Orta Doğu, Asya, Avrupa olduğu zaman sizler de böyle sizin de orada kademeniz düşük olduğu için e, sizlere botlar gelme ihtimali daha yüksek. Birinci taktiğimiz böyleydi. Umarım beğenir, beğenirsiniz arkadaşlar. Ya, çoğunuz biliyorsunuzdur ama bilmeyenler için söyledim. Şimdi deme abi ben bunu biliyordum falan. Bilmeyenler için göster söyledim sadece. Ee, sunucu değişikliğinden faydalanma. Ee, o zaman videomuza başlayalım. Bir kayıt. Arkadaşlar ee, videomuza başlamadan önce bir lucky spin gelmiş. Biraz önce geldi. Abi açmak istiyorum günün ilkinden. İçimizin, gönlümüzün, kalbimizin temizliği için bir A K yükseltebilir kanka. Çık be P U B G Mobile. Çık hadi kanka. YouTube'da like atanlar, abone olanlar için. Hadi. Yallah bismillah. Arkadaşlar bu arada ben bir P U B G Mobile küfür edip hemen videomuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, birinci taktiğimiz. Ee, Shelter'ın orada bir tane ev var. Orada çok güzel yer var. Ondan sonra Shelter'ı da göstereceğim. Her yerde sizlere göstereceğim. Ee, atladığım zaman orada görüşelim. Arkadaşlar atlayana kadar sizlerle sohbet ettim. Ee, uzun zamandır, yani uzun zamandır değil. Yine ben normalde video yüklüyorum da stok yapıyorum. Bir günde böyle üç dört video çekiyorum ki haftalık videomu çıkartayım. Şöyle ilerleyeyim bu arada. Araç var mı bakalım. Ee, arkadaşlar dershane, kurs falan, etüt falan var olduğu için fazla oyuna giremiyorum. Sizler de fark etmişsiniz de sizlerle oynayamıyorum. Arkadaşlar şimdi bizim benim rank kastığım mekan burası. Shelter'a gidiyorum, lootumu yapıyorum, sonra geliyorum buraya. Genellikle alanı da yani yüzde yirmi, yüzde otuz oranda buraya veriyor zaten. İlerleyelim şöyle bir. Lootumuzu bir yapalım.
Şöyle bir lootumuzu yapalım arkadaşlar. Hakemi buldum. Geldiniz, tamam mı? Bulun abi ağrı kesicinizi, her şeyinizi alın. Şöyle lootlayalım. Güzel bir lootunuz olsun arkadaşlar, silahınız vesaire falan. Bak dört x scope da lazım olur. Geliyorum ben normalde böyle. Durun şöyle atlıyorum. O, tamam mı? Atladım mı? Geliyorum buraya. Buz ürünümü koyuyorum. Koydum ya. Çık kanka şuraya. Geliyorum arkadaşlar, ben burada yatıyorum. Mesela böyle işim olduğu zaman vesaire falan. E, burada pusuyorum. Giriyorum TikTok falan, Instagram falan dolaşıyorum. Canım sıkılmasın diye vesaire. Ee, böyleydi birinci taktiğimiz. Şimdi ikinci taktiğimize hemen geçelim. Sizler de bu arada bir abone ol tuşuna basmayı unutmayın. O kadar emek veriyoruz. Sizler de karşılığımız için bir abone ol kanka. Hadi geçelim. Aha fişek attılar. Dur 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 dur. Ar- abi şu an çok iyi. Bir sürü de uçak sesi var. Hiçbir ses alamıyorum şu anda. Arkadaşlar birinci, ikinci taktiğimiz ise bu shelter'da e, evlere bakan tarafta burada bir tane kapı olması lazım. Bu kapıya geliyorsunuz. Buz ürününü. Bakın şöyle kırmızı ya. Geliyorsunuz sağa kayıyorsunuz ufaktan. Size size atıyor. E, yukarı attığı zaman hemen sola çekiliyorsunuz. Size atar atmaz hemen sola çekiyorsunuz. Böyle olacak. Siz de zıplayın şöyle. Tamam. Zıpladınız ya. İlerleyin. Dur bakalım adamlar nerede? Aha fişeğim ki. Benim fişeğim bu. Geliyorum kanka. Adam üstümde arkadaşlar. Ben o zaman böyle bir atlarım. Atlarım, ölürüm, ölürüm. Abi bunlar çok kalabalık. Oo, kask yelek de buldum, çok iyi. Bu da gitti. Lan dört x ben atamam sprey. Lan bug'a girdim ben.
Altta bir adam da var. Şöyle senden bir lootumu çekeyim. Altta bir adam da var. Arkadaşlar bu arkadaş da kaçmış. İlerleyelim, size yeni taktiklerimizi göstereyim. Adam korkudan kaçmış. Ya kaçmadı da pustu da şimdi sen büyük ihtimal öleceğim çünkü pusmuş. Evet arkadaşlar, bir diğer taktiğimiz ise Military Köprüsü'nde. Buggy lazım bize. Buggy alıyoruz, geliyoruz. İnşallah köprü tutmamışlardır da. Tutmamışlar. Tutmuşlarsa da geçmiş olsun. Şöyle bir geçelim arkadaşlar. Military Köprüsü'nün altına buggy ile böyle geçiyoruz. Şöyle ilerliyoruz, ilerliyoruz. Geriye, geri, geri. Arkaya binme tuşuna basıyorsunuz ve gördüğünüz gibi adamları görebiliyorsunuz. Bomba da atabiliyorsunuz. Sis bombası da. Şöyle hatta sizlere göstereyim. Şöyle bir sis bombası atalım. Mermiler geçmiyor maalesef. Gördüğünüz gibi sis bombası. Sis bombası işe çalıştı. Ee, işe yaradı ama arkadaşlar mermiler geçmiyor. Bu taktiğimiz de böyleydi. Dördüncü taktiğimize geçelim. Evet arkadaşlar, <laughs> dördüncü taktiğimiz yine Military Köprüsü'nde. İnşallah bir adam gelir de sizlere de gösteririm. Derinden adım gibi eminim. Şu, şöyle koyuyoruz bu yere. Buraya. Tamam mı? Ben bir koyana kadar bir geçmeyin kanka, gözünüzü seveyim. Geliyorsunuz arkadaşlar, bu ürünü böyle merdiven koya koya Minecraft gibi böyle çıkabiliyorsunuz. Kusura bakmayın. Oto M K işte komposter olmadı. Kanka şimdi gelmeyecektin ama ya. Ulan az kaldı, hadi lan. Allah. Rushladım kanka ben sana. Lan şarjörü değiştirmem lazım. Yok mu şöyle bir şekilde vurmam? Ah be, öldük. Arkadaşlar işte dördüncü taktiğimiz de böyleydi.
Evet arkadaşlar, bir diğer taktiğimiz ise olmazsa olmazımız, yani e, yani rank kasanlar yer yer pusarak rank kasıyor. Ben de o pusanlar için çok güzel bir şey göstereyim. Ya eğer bilmeyenler olursa git diye. Atla diyorsunuz, tamam mı? İleri gidiyorsunuz. Paraşütü aç dediği zaman aç tuşuna tıklıyorsunuz. Paraşütü aç yazısına geldiği zaman ah geldi ya. Ondan sonra bir tane şöyle ileriye gitme git joystick'i joystick'i ileriye yapıyorsun, tamam da elleme. Bu seni buraya kadar götürebilir ha. iki buçuk üç kilometre götürebilir bu. Abi yemek mi yiyeceksin? Aç paraşütünü, pusarak şöyle rankını kasar, kasarsın. İleriye gidersin. Böyle ben de kullandığım taktik mesela ben yemek yiyeceğim zaman falan bunu kullanıyorum. Ee, umarım bunu da ben bunu da beğenmişsinizdir. Ee, Evet arkadaşlar, bu videomuz da böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. on sekiz sezon rank kasma taktikleri onuncu dakikadayız. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Sizler de bir abone ol tuşuna basıp, basıp bana destek olabilirsiniz. Zaten ücretsiz bir tane tuşa basacaksın. Like atacaksın. Yorum yapmasan da olur. Ee, bir diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Teardrops on the floor. The